İnşaat maliyeti arttı. O artış daire fiyatlarına zam olarak yansıdı. Konut satışlarda ise ilginç bir durum var. Sıfır evlerin satışı geçen yıla göre arttı. Eski evlerin satışı ise azaldı.
Bir yıl önce bin iki yüz elli liraya aldığımız betonu bugün iki bin yedi yüz elli, yaklaşık üç binlere alabiliyoruz. Geçen sene on iki bin beş yüz liraya aldığımız tonlu demirin bugün yirmi beş bin, yirmi altı binlerde tedarik ediyoruz.
İnşaatlarda maliyetler arttı. O artış fiyatlara yansıdı. Hal böyle olunca konut satışları da azaldı.
Biraz zor mu ev almak?
Zorluyor insanları.
Vallahi fiyatları yüksek. Kimse ev alamıyor. Biraz değil, bir hayli düşmesi lazım.
TÜİK İnşaat Maliyet Endeksini yayınladı. Buna göre iki bin yirmi dördün Şubat'ında geçen senenin aynı ayına göre artış yüzde yetmiş virgül sıfır beş olarak hesaplanırken bir aylık artış oranı yüzde üç virgül kırk bir oldu.
Bir senede en yüksek artış yüzde yüz sekiz ile işçilikte kaydedilirken malzeme endeksindeki artış yüzde elli dört olarak kaydedildi.
İşçiliği en fazla artıran sebepler altı Şubat'taki deprem felaketi ve bununla beraber alttan da adam yetişmiyor olması. Geçen sene bir metrekare maliyeti on iki bin T L iken bu yıl bir metrekare maliyeti yirmi bin T L'lere şu an oturmuş durumda.
Akıllardaki soruysa şu: maliyet artışları konut fiyatlarını nasıl etkiler?
Maliyetle doğru orantılı olduğu için ev fiyatlarının, dükkan fiyatlarının, konut fiyatlarının da üzerine koyması gerekiyor.
TÜİK konut satış istatistiklerini de yayımladı. Buna göre geçen seneye göre satışlar sıfır evlerde artarken ikinci ellerde azaldı. Mart ayında toplam yüz beş bin üç yüz doksan dört konut satıldı.